Her insan doğuyor, büyüyor, yaşlanıyor ve ölüyor. Bu süreci hepimiz biliyoruz. Kadınlar için ayrı bir süreç daha var. Kadınlar doğurganlık adına belli dönemler geçiriyorlar ve sonra bundan sıyrılıyorlar ve menopoz diyoruz. Gebelik her kadının hayatında en önemli yerleri tutan dönemlerden birisi. Gebe kalmak için çok uğraşan kadınlar var, az uğraşan kadınlar var, kolaylıkla olan kadınlar var. Gebelikte belli problemler yaşıyorlar, yaşamıyorlar, kusuyorlar, ağırlıktan zorluk yaşıyorlar. Sonra ardından doğuruyorlar. Doğum önemli bir süreç. Bazen normal yoldan oluyor, bazen doktorların da takipleri sonucunda sezeryana kalabiliyor. Doğum sonrasında lohusalık dediğimiz bir dönem var. O kırk gün çok önemli. Loşi dediğimiz bir akıntı oluyor. Bu dönemde kadınlar o akıntıyla birlikte çocuklarını emzirmek zorunda kalıyorlar. Loşi bittikten sonra lohusalık aslında devam ediyor ve bu dönemde yaşadığımız ruhsal sorunlar, hele hele ilk gebelikte o çocuğun verdiği sorumlulukla ortaya çıkan sıkıntılar, lohusalık depresyonu dediğimiz bazı süreçleri yaratabiliyor. Bu anlamda bu üç dönemin de sıkıntılarını atlatmak adına homeopati çok önemli. Homeopatik ilaçlar bu dönemde bize çok faydalı olabiliyor. Mualla bu konular seni çok ilgilendiriyor biliyorsun. O anlamda senin iyi dinlemende fayda var. Mesela gebelikte bulantı şikayetlerini azaltan pulsatilla, e, kokkulus gibi ilaçlar var. Doğumu rahatlatan, gebeliği sonuçlandıran bazı ilaçlar, hatta başlamayan doğumu başlatabilen ilaçlar homeopatide mümkün. Gebelik döneminde bazı ilaçları kullanmak istemiyoruz. Bu da önemli. Ama düşük tehdidini azaltan ilaçlar var. Bunları kullanıyoruz. Çok da keyifle kullanıyoruz. Çünkü gebelik sırasında, doğum sırasında ya da doğum sonrasında kullanılan hiçbir ilaç çocuğa herhangi bir etki sağlamıyor. Bilakis annenin yaşadığı ruhsal mutlulukla ortaya çıkan sonuçlar çocuğa pozitif yansıyor. Homeopati bu anlamda çok başarılı. Mualla ve diğer kadınlar, hepiniz gebelik, doğum ve doğum sonrası süreçlerinizde homeopati ile ilgili danışmanlık almayı unutmayın.